Maalesef. Ki yolu gelirken karıştırdı. Ta nerelere gittik.
Sağlıklı hayat merkezleri birey ve toplumumuzu sağlıkla ilgili risklerden uzak tutmak, toplumun sağlıklı yaşaması için en önemli merkezlerden biri olma yönünde hızla ilerlemektedir. Bu merkezlerde kanser erken tarama testlerinden dışında sağlıklı beslenme, fiziksel aktivite, psikolojik danışmanlık, üreme sağlığı, çocuk ve ergen gelişimi, çocuk bakımı, gebe bilgilendirme alanları, çocuk sağlığı, aşılar ve toplumun bütün birinci basamak ve koruyucu sağlık hizmetleri açısından hizmet vermektedir. Özellikle sağlıklı hayat merkezlerinde günümüzde ve önümüzdeki süreçte önemli sıkıntıların başında olacak obeziteyle mücadelede diyetisyenlerimiz görev yapmakta. Sağlıklı beslenme konusunda vatandaşın ilk başvuracağı alanların başında gelmektedir. Psikologlarımız özellikle vatandaşımıza psikolojik danışmanlık, madde bağımlılığı, uyuşturucu maddeyle mücadele ve diğer bağımlılıkla ilgili ilk başvuracakları önemli merkezlerin başında gelmektedir. Erken tanıda özellikle meme kanserinde, rahim ağzı kanserinde, kalın bağırsak kanserinde erken tanıda tamamına yakın tedavi şansı olmakta, %100'e yakın tedavi şansı olmakta ve hastalarımızın, vatandaşlarının sağlıklı ve uzun bir hayat sürmeleri önem arz etmektedir. Uzun yaşamanın yanında sağlıklı yaşamanın da en önemli ayaklarından biri, en önemli destekçilerinden biri, en önemli destek kurumlarından biri birinci basamak sağlık hizmetleri ve sağlıklı hayat merkezleri olarak önümüze çıkmaktadır. Özellikle bu erken tanı konusunda biz hastanemizde organize bir şekilde çalışıyoruz. En ufak bir şüphede, erken tanıda şüpheli bir olguda hastalarımızı direkt hastanelerle organize olarak hastanelerimize yönlendiriyoruz ve sağlıklı bir şekilde tedavilerini hiç aksatmadan vermek amacıyla organizasyonu gerçekleştirmiş bulunmaktayız efendim. Tabii ki bizim sağlık sistemimiz dünya standartlarının üzerinde. Her türlü imkanımız, hem her türlü tedavi imkanımız var ama en önemli şey bu hastalıklara yakalanmadan önlemini almak. Bunun için de en önemli ayağı birinci basamak sağlık hizmetleri birimleri ve sağlıklı hayat merkezleri. Bunu daha çok geliştirerek, daha çok vatandaşın ayağına giderek, daha çok vatandaşın rağbet ettiği bir yere alan olarak belirledik ve bu konuda da vatandaşımızın teveccühüne mazhar olduğumuzu görüyoruz ve daha çok birim açarak, daha çok vatandaşın ayağına giderek sağlıklı birey, sağlıklı toplum, bedenen ve ruhen sağlıklı toplum oluşturmak için elimizden gelen gayreti bütün arkadaşlarımızla, sağlık personelimizle, bütün görevli arkadaşlarımızla beraber yapmaya hazırız ve yapıyoruz.
Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederim. Bir ölçüm alalım isterseniz. Kanımız da gayet güzel. Yaklaşık %21 civarında olması gereken aralıkta.
Bu bölgede aile hekimi olarak görev yapıyorum. Yaklaşık 1,5 sene önce bizim diyetisyen Süleyman Hoca'ya geldik. Diyet, işte zayıflayalım diye. İşte o dönemlerde tabii amacımız zayıflamaktı. Ama hocamız bize amaç zayıflamak değil, yeme alışkanlığını değiştirerek olacağını, öbür türlü zayıfladığımızda tekrar yeme alışkanlığı değişmediği zaman bir yerden sonra tekrar kilo alındığını söylendi. Bunu bize bir şekilde mantığını yerleştirdi ve bizi bu yöne yönlendirdi. O günden itibaren artık ben zayıflamayı hiçbir şekilde düşünmedim. Sadece yeme alışkanlığımı, sağlıklı gıdalar tüketmeye yöneldim. Öyle olunca da ortalama 3 ayın içerisinde 109 kilodan 90 kiloya indim. Tabii bu ben bir hekim olduğum için bu hastalara da yansımaya başladı. Her hasta gelen nasıl kilo verdin, nasıl bunu başardınız gibisinden. Bizim ilçe sağlık müdürlüğüne yönlendirdim. Sağ olsun Süleyman Bey de çok yardımcı oldu. Birebir telefonla da görüşerek hani onlarla birebir tüm randevularını ayarladık. Hani birçok hastam bu şekilde geldi gitti.